Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için bildiğiniz poğaçalardan çok farklı kat kat kıyır kıyır nefis bir poğaça tarifimi paylaşıyorum. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt ilavesi yapıyorum. 1 yemek kaşığı kuru maya ilave ediyorum. 4 adet küp şeker ekliyorum. Bunun yerine bir tatlı kaşığı toz şeker de ilave edebilirsiniz ama su ve süt ılık olduğu için küp şeker de hemen eriyecektir. Bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eriyene dek karıştıralım. İçerisindeki mayanın aktifleşmesi için. Bu arada su ve süt mutlaka ılık olmalıdır. Kullandığımız tüm malzemeler oda ısısında olmalıdır. Bir çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırıyorum ve bir yumurtayı da tamamını ilave ederek karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri karıştırdım. Kontrollü bir şekilde azar azar un ilave ediyorum. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 100 mililitredir. Su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unun markası ve kalitesine göre bu miktar değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ilave edelim. Bir miktar un ilavesinden sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Bir miktar daha un ilave ediyorum ve artık elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz artık kıvam almaya başladı. Elimle yoğuruyorum. Yumruklayarak iyi bir şekilde toparlayalım. Unun tamamını ilave ettim ve yumruklayarak hamuru toparladım. Bakın hamurumun kıvamı oldukça yumuşak ve artık elime de yapışmıyor. İyi bir şekilde yoğrulduğunda elinize yapışmayacaktır. Hamuru toparladım. Yumuşaklığını ve kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak ve dokusu da güzel. Yüzeyi pürüzsüz olana dek iyi bir şekilde yumruklayarak hamurumuzu yoğuralım. Hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerine streç filmle kapatarak 40 dakika boyunca oda ısısında dinlendiriyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim.
Hamuru 40 dakika boyunca odasında dinlendirdim. Fazla mayalanmasını beklememize gerek yok. Hamurun 40 dakika boyunca dinlenmesi yeterlidir. Şekillendirdikten sonra tepsi mayası alması önemlidir. Hamurun gazını alıyorum. Gazını aldığınızda hazırlamış olduğunuz mayalı hamurlar maya kokusu olmayacaktır. Piştikten sonra maya kokusu asla olmaz. Mutlaka hamurun gazını alalım. Tezgaha alıyorum ve 4 eşit parçalara ayırıyorum. Portakal büyüklüğünde parçalar olması yeterlidir. Ayırmış olduğum parçaları yuvarlak bezeler halinde yuvarlıyorum. Bezeleri hazırladım. Şimdi bir kabın içerisine alıyorum. Üzerini temiz bir bezle kapatarak 5 dakika boyunca dinlendirelim. 5 dakikanın sonunda tezgaha bir miktar un serpiyorum ve bezelerden bir tanesini alıyorum. Diğer bezelerin de üzerinin kurumaması için bezle kapatalım. Ve şimdi açmaya başlıyorum. Oklava yardımıyla bezeyi açıyorum. Yaklaşık 50-60 santim çapında büyütüyorum. Gerektiğinde un serperek yuvarlak bir şekilde açmaya özen gösterelim. Hamuru açtım. Çok iyi bir şekilde açıldı. Daha fazla inceltmeme gerek yok. 150 gram eritilmiş tereyağından 3 yemek kaşığı kadar hamurun üzerine döküyorum. Kenardaki hamurları içeriye doğru kapatarak her yerine yağın gelmesini sağlıyorum. Ve diğer ikinci bezeyi açtım ve üzerine kapatıyorum. Her iki bezenin de boyutlarının eşit olmasına dikkat edelim. Üzerine kapattığım bezenin de tekrardan üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağından dökerek her yerini yağlıyorum. Bu şekilde kenardaki hamurları içeriye doğru kapatırsanız kolay bir şekilde her yerini yağlamış olursunuz. Yağı her yerine, kıyısına köşesine sürdükten sonra rulo bir şekilde sarıyorum.
Rulo bir şekilde sardım. Ruloyu bir iki tık tezgaha vurarak hafif inceltiyorum. Ve bir tabağın içerisine alıyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde açıp hazırlıyorum. Bezeleri hazırladım. Kabın içerisine aldım. Hiç bekletmeden şekil vermeye başlıyorum. Bu şekilde bir hamur kartıyla 3 parmak boşluk kalacak şekilde parçalara ayırıyorum. Bakın çok iyi bir şekilde katları görünüyor. Şimdi bir kenara alarak şekil vermeye başlıyorum. Bu arada sevgili izleyicilerim, bana destek olmak için tariflerimi güvenle deneyebilir, sevdiklerinizle güvenle paylaşabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın diyerek tarifime devam ediyorum. Diğer ruloyu da hamur kartıyla aynı şekilde eşit bir şekilde kestim, parçalara ayırdım. Şimdi bir merdane veya bir oklava yardımıyla çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Burada dikkatli bir şekilde açalım. Oklavayla hızlı bir şekilde açarsak katlarını bozmuş oluruz. Lütfen bu ayrıntıya dikkat ederek açalım. Nazik bir şekilde davranarak çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezelerin bir kısmını çay tabağı büyüklüğünde açtım. İçerisine dilediğiniz peynir çeşidine ilave edebilirsiniz. Ben beyaz peynir kullandım. Bir miktar ilave ediyorum ve poğaça şeklinde kapatıyorum. Bütün hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklar bırakarak diziyorum. Bakın çok iyi bir şekilde hazırladım. Kat kat ve kıyır kıyır olacaktır. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine dizdim. Tepsi mayası için üzerine temiz bir bezle kapatarak yarım saat boyunca odasında mayalanması için dinlendirelim. Ayırmış olduğum yumurta sarısını fırça yardımıyla bütün poğaçaların üzerine eşit bir şekilde sürüyorum. 200 derecede fansız fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tabii bu kullanmış olduğunuz fırın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Fırınınız nasıl pişiriyorsa o derecede ayarlayarak pişirebilirsiniz. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında toplamda 25 dakikada pişirdim. Üzeri nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Altı üstü çok iyi bir şekilde piştikten sonra fırından çıkaralım ve biraz ilk sıcağının gitmesi için bekletelim. Ardından şimdi sizlere ne kadar güzel kıyır kat kat olduğunu da göstermek istiyorum.
Hazırlamış olduğunuz bildiğiniz poğaçalardan çok farklı, yumuşacık, hem kıyır hem de katları belli. Şu anda çok sıcak ama ben sizlere göstermek istiyorum. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Çocukların beslenmesine, misafirlerinize, çay saatlerine, kahvaltılara yakışan harika bir tarif. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.